Ay, Allah kahretmesin kız. Çok güzel oldu. Kirlenince ben de kuru temizlemeye vereceğim hale gibi. Ay, Pervin karısı yüzünden az kalsın yakalanıyorduk ha. Dağlara taşlara. Ay şahaneyim ya. Hayatım tuzu alabilir miyim?
Ay bunun etiketi üstünde kalmış ya.
Hadi ya.
Ne diyordum? Taylancığım, benim bir tanecik damadım. Bak sen çok iyi niyetli bir adamsın, tamam. Ama zaman kötü evladım. Birine yardım edersin, ensene yapışırlar. Öyle değil mi Allah aşkına Ahmet Beyciğim, hı?
Gerçekten hayatım yani insanları evlerine kadar götürmene gerek yokmuş. Biraz para verebilirdin. Taksiye binebilirlerdi değil mi?
Ayıp değil mi Haleciğim? Dilenci mi bu insanlar?
Hayır değiller. Yani değillerdir herhalde.
Yani tabii de herkes parayı sever. Hatta sen bile aşkım.
Benim aylık kazancım senin bir gecede restoranda harcadığından çok daha az hayatım.
Ama o mağazada en yüksek primi sen alıyormuşsun. O da az para değildir herhalde, hı?
Siz nereden biliyorsunuz benim en yüksek prim aldığımı? Cevap versenize. Siz benim çalıştığım yere mi gittiniz? İnanmıyorum ya. Ha, resmen beni araştırdınız öyle mi?
Nesrin anne gerçekten yaptınız mı böyle bir şeyi?
Yaptım. Gittim. Baktım hiç kimse bir şey yapmıyor. Bari ben araştırayım dedim gelin hanımcığımızı.
Pes yani. Olacak iş değil. Hayır yani bir şey bilmek istiyorsanız bana sorsaydınız keşke. Böyle arkamdan iş çevirir casus gibi. Bu kadar güvenmiyorsanız sofranızda da durmayayım.
Selen dur canım. Selen! Siz keşke aile meselelerimize hiç karışmasaydınız Nesrin Hanım.
Semra Hanımcığım ama ben ya...
Ben araştırmayı gerekli görseydim araştırırdım.
Peki ne dediler çalıştığı yerden?
Ne diyecekler? İyi kız, hoş kız dediler evlatçım. Aa, bu kadar da üstüme gelinmez ki. Kalbimi kırıyorsunuz vallahi.
Çetin, sen git seninle bak. Onun hakkında yanlış bir şey düşündüğümüzü zannetmesin.
Tamam dayı.
Annem kötülüğüne yapmamıştır.
Tabii hayatım. Kötülüğün olur mu? Sen canını sıkma.
Bu Taylan Çetin dayısıymış. Cesedin üstüne kolye bulundu ya. Gerizekalı Pervin sizin etrafınızda görünce beni onun metresi sanmış. Kafaya bak ya, psikopat karı. Hayır, benim anlamadığım şey adamın adresini nereden buldu?
Ya abla gel vazgeçelim Allah aşkına, yakalanacağız ya.
Mine!
Dur kapatıyorum ben, arayacağım seni.
Kız niye açtınız televizyonu? Ölü evi burası. Kapatın.
Çocuklar için açtık. Kafaları dağılsın biraz, üzüldüler çok.
Oğluşum, paşam çok mu sevdin? Çok mu hoşuna gitti?
Asiye ablam bana şu prenses elbisesinden alacaktı.
Öteki dünyadan yollar artık. Tövbe tövbe yarabbim ya.
Sen neredeydin bütün gün?
Fatma söylemedi mi? Gül Hanım temizliğe çağırdı. Vicdansız karı. En acılı günümde kapı sildirdi bana. Vallahi kollarım koptu ya.
Dayın da bizimkileri buldu yardım edecek ya. Bu işi yapacak. Ben yarın gidiyorum.
İsabet olur.
Para?
Bu parmağındaki yüzük 45 bin lira aşkitom. Bozdurur bozdurur harcarsın.
100.000 demiştim.
On daha çalışır. İşine gelirse.
Kimlik?
Kim? Ben sana nereden sahte kimlik bulayım ya? Mafyatik bir tipe mi benziyorum ben?
Halledeceksin oğlum, bulacaksın. Bulmuyorsan gitmiyorum bir yere.
Tamam, tamam halledeceğim. Yeter ki defol git.
Ama bir kere de şans yüzüne gülsün be. Yine çuvalladın değil mi?
Hale ben aşağıda söyleyemedim. Ama bugün hastaneden evine bıraktığım adamda kendimi gördüm. Çocuğumuzu toprağa gömdüğümüz günü hatırladım.
Galiba yardım etmek istedim, onun için de söyleyemedim sana.
Neden yapıyorsun bana bunu Taylan? Ha? Niye yapıyorsun bunu?
Anlamadım.
Anlamadın mı? Yine niye o korkunç günden bahsediyorsun bana? Çocuğumu nasıl kaybettiğimi bana neden hatırlatıp duruyorsun Taylan, neden?
Hale.
Dokunma bana, sakın dokunma. Onu biz öldürdük. Onu biz öldürdük. Senle ben. Senden de kendimden de nefret ediyorum ben.
Hale sakin ol. Bak sürekli kendini de beni de suçlamaktan vazgeç artık, tamam mı? Biz sadece...
Sakın duymak istemiyorum. Duymak istemiyorum Taylan.
Ha, böyle olacağını bilemezdik.
<laughs>